Yani böyle izletiyor ya, ben deliriyorum işte.
With us on E A T V.
Hadi beyler hadi hadi. Try yap beyler ey ey ey.
Good evening and welcome ahead of what should be a pulsating night of football.
Hadi beyler.
I'm your match commentator, Derek Ray, and my partner ready to bring you all the
Go.
Bismillahirrahmanirrahim.
analysis and technical talk is Stuart Robson. And delighted to be bringing you clubs match action. Stuart, what are your expectations for today?
Well, this should be interesting today. I like the makeup of both teams.
Artık hava topu alabiliyorum beyler, öyle düşünün.
They have a good balance of attacking and defensive qualities. But the team that has the greater desire will probably come out on top.
Eyvah.
Lan.
Can he put it away? And a goal!
Abi bizim kaleci bir mi ya?
Not bad for starters. They take an early lead.
Osimhen'e.
Abi bir de müzik koymuş göt.
Orospu çocuğu ya.
Senin ananı var ya.
Kanka dört iki üç bir yaptık da yarın Aziz Leysan'ı yapması lazım bir de. Ne yapacağız?
Doğru.
So underway again here. one nil the score. It's with Carlson. Aziz.
Aha.
Yaz oğlum onu.
Could level it.
Yaz oğlum onu. Yaz.
Geldi.
Girdi.
Equaliser.
Yat aşağı.
Parity now. And who's to say what's going to happen next?
Bu kadar basit aga. Tık tık. Anne.
Well, here it is again. It was a good finish, but the keeper has to do better at his near post.
Ha, kaleci oynatıyormuş.
Kaleciyi oynatıyor.
Beat on that occasion.
Anladın.
Back underway. Level pegging. One goal apiece in this game. And nicely over the top.
Aziz Baba the Defender ya. Kaleciye dönüyor ya eyvah.
Ama
Lan Canberk.
Aziz.
Kaleciye dönmüyor.
Canberk.
<laughs> Sen belki kaleciye dönme.
Canberk. Amına kodumun al.
Kim.
Ay yakalandım.
Hadi lan offside.
Drove over the top.
Ah.
Offside.
Well, he's been ruled to have taken up an
Bir adım mı?
Anla ki.
illegal position. Only just, however, Stuart.
Well, he loves running off the back of defenders, but on this occasion, he's just gone
Bu ne dayı ya? Oha ortaya bak.
Hepsini oynatıyor mu lan bu lavuk?
Yok.
Well, it wasn't the easiest header to control,
Oynatmıyor.
Amma boşlasan işte.
but still he'll be a bit disappointed.
Beş kişiler, o yüzden kalabalık gelmiş olabilir.
Geldim yanına. Ay
Aa.
Perfect challenge.
amına koyayım. Emre ile Aziz'in kaçışına bakarken topu kaybettim.
Oh, great
<laughs>
Helal.
vision.
Ya olur öyle şeyler ya.
And played in.
Aman.
Bot alır.
And the no-nonsense clearance.
<laughs> Ikındı lavuk.
Oy pasa bak hadi ammo. N T N T.
Nicely timed tackle.
Çağrı
Oğlum bu harbi herkesi yönetiyor.
Yo yönetsin.
Nasıl oldu o iş? Oğlum defansı yönetti adam, oynattı.
O yönetsin ne olacak ya? Oluyor öyle bak arada.
Nasıl yönetsin ne olacak?
Yapacak, yapacak bir şey yok kanka, ne yapalım?
So a corner kick it'll be following the deflection.
Bizim için Sanlı Fenerbahçe.
Abi ben niye ön direkteyim ya?
Now sending it in. Well, a
Oy.
Aman.
powerful effort, not threatening the
Kale hiç güven vermiyor ya.
Aman Allah'ım.
goalkeeper, and he'll be disappointed.
Uzun top alıyorum beyler, rahat olun.
Well, the defending needed to be a bit more switched on than that.
Hadi.
İşte bu.
Yes. Yeah.
Psikolojileri alt üst oldu, dağıldı. Dağıldı psikolojileri, dağıldı.
Ha? Zınk amına kodumun çocuğu.
İzlet izlet golü izlet bunlara.
Well, here we can see just how good this goal is.
Bunları izlet.
It has everything.
<laughs>
Skill, pace and power.
Demek hepsini oynadı.
There was no stopping him there.
Hepsiyle oynuyorsun ha? Ananısınız.
Well, made it look routine, but read it well.
Oy, soğukkanlılık mı delilik mi?
Just cutting off the supply.
İleri koş, geri koş. Jel kalmadı.
Oğlum sprint atma full sende. Bizde bizde.
Not a poor touch and unable to keep it in play. Throw in to come.
Lan at dokunma. Ha dokun.
Niye dokunmayayım oğlum?
Nicely cut out.
Taçtan offside yok ha.
Offside.
Hiçbir şey yok.
Tertemiz, tertemiz. Tertemiz.
Bizde.
What a perfect tackle, really.
Bir Galatasaray
Aa nasıl değil oğlum?
And now a throw in.
gibi attı kendini yere.
Aziz aldın o topu.
İki Beşiktaşlı, iki Fenerbahçe.
Boya bak. O boyla iyi alıyorsun lan gene.
Fener'le iki Beşiktaşlıyız burada amına. Offside yok.
Really good ball there.
Kornere bırak istiyorsan.
It might be on for them.
Ne yapacaksın? Var mı gösterecek? Dur Aziz yaklaş Aziz.
Kanat.
Composed and patient passing. That's well blocked. Can he finish here?
Tık!
Ananı
Aa!
That was an opportunity to make the scoreboard look
sikeyim be.
Ortaya açarım abi, ortam seyirciler amına.
even better from their point of view.
Aç aç.
Oh, no chance missed that.
Ben de kafa vuruyorum aga.
This game is still very much in the balance.
Fena kafacı yaptım lavuğu. Ya dayı o pası ben
Saraya's turn now.
Attığı pasa bak kanka.
isteyeli iki gün oldu ya.
Yemin ediyorum Krunic gibi pas atıyor ya.
Geçen Şampiyonlar Ligi'nde maçın adamı olmuş ya.
Well, not pretty, but very gritty.
Kızıl Yıldız.
Harbiden ya adam.
Good ball over the top. Played into the centre. Pretty comfortable piece of defending. Going to have a go here.
Aynen.
Oğlum kale. Ananı.
And he read it really well.
<clears throat> Rahat ol ya.
Fine save.
Yaslan arkana. Gene ön direk.
And over comes the corner.
Güzel.
Only failed to get it away properly.
Abi al topu ya.
Ya kale!
Ya kaleci senin amına
To
Bu ne
koyayım
square the game
ya?
ya.
once again.
Bu ne abi?
Kaleci
Exhilarating.
Abi.
orospu çocuğu ya.
Bu müziği dinlememek için var ya ömrümden iki gün veririm.
Ne
Well, here's the replay.
Abi normal sana
müziği kanka, bende kapalı.
Such a well-delivered ball into the area, and
normal bir şeyde offside ha pozisyon.
Müzik çalıyorlar
then the shot
Bende kapalı müzik ne?
abi gol atınca Galatasaray stadındaki müzik çalıyor.
strikes it with such power, the keeper has no time to react.
Ya ciddi misin?
What a good finish.
<laughs> Ciddiyim aga. Ya oğlum ben ona nasıl koşayım ya?
<laughs>
And intercepted it.
Hocam buna koy. Ne ister ya?
Good-looking sequence. Delivered into the area here.
Aa son anda dokundu göt.
Not a time for cool heads.
Aa ama yapma.
Oy.
You can't really
Tertemiz, tertemiz abi,
<laughs>
Kırmızı kırmızı
tertemiz ya.
tackle like that and expect to get away with it.
kırmızı. Kırmızı kanka.
Amma sarı yedi.
Ona dokundu ya.
Kim kanka?
Sarı sarı. Sarı kanka.
Ya kırmızı. Abartma sen de.
İyi bari. Ben olsam kırmızı verirdim ama.
Kırmızı.
<laughs> Yok yok.
Bunun amına koyup bilerek yaptı içeri.
O ne lan?
Abi
And the keeper
Kale.
yapmayın ya.
able to hold on to it.
Ya şeker.
Ulan karakter korkma toptan ya.
Perfect challenge.
Ah. Amma
Ya
And surely
Ammo tarzı.
gay seni kaleciye pas atıyor gay.
done despite the mounting pressure.
<laughs> Aziz Baba tespit.
The possession lost, intercepted. Nice looking pass.
Tık.
Güzelliğine bakar mısın?
Oh, really
Vurun be vurun!
Lan!
goalkeeper.
Lan!
Lan vurun! Oğlum ne yaptınız ya?
Ya nasıl ya? Abi girmiyor ya.
Abi yapmayın ya.
Girmiyor.
Kanka vurdum lan, ne yapayım, yerde kaydı adam.
Ben de vurdum abi.
Could be troublesome.
Ulan nasıl ya?
Vuruyoruz abi, girmiyor.
And given the defender's touch, the referee says
Ne yapalım?
Yapmayın be.
corner.
Enti.
Well, they've been frustrated for quite a...
And opting for power
Kale top gidiyor sonra atlıyor ama.
Ronaldo ne dayı?
but not the desired result.
Ben bu uzun topu alayım beyler bir saniye. Aziz'e indirdim.
They couldn't maintain
<laughs> Helal.
<laughs> Oyna.
possession. It's with Carlson.
Lan.
Ya nereye be birader?
Oh, he's given us away.
Havadan attı da basamadı.
Well, the stoppage time situation, one minute here. Aziz.
Pivot santrafor.
Ya abi gay gibi hepsini oynatıyor kanka bu ya.
Oğlum ne oldu yine?
İyi oldu, iyi oldu.
And there it is, the
İyi oldu.
Aa, sakatlandı bir lavuk yerde.
referee's whistle. Half time here at the Vice.
Abi hepsini de oynatmayın ya.
Kanka harbi onu kapat ya. Şeko.
Nasıl, tam kapatıyorum yine açılıyor. Ben anlamadım ki.
Kapalı. Geçen biz de oynarken kapalıydı.
Kapalı.
Geldi ama.
Şu benim attığım ikinci golün özetini izleyeyim YouTube'da ya.
Kaydetmiyorum ki.
Şaka gibi ya. Lavuk var ya.
Yayın geçmişten bakarım.
Ha oradan bak.
İki tane şansı gol yedik ya.
Hadi abi gene bir otuz saattir bekliyoruz ya.
Daha ananın daha ne bekliyoruz yok ya.
Allah'ım ya Rabbim delireceğim ya. Vallahi delireceğim ya.
otuz saattir bekliyoruz ya.
Renge bak.
Fethullah'ı Fethullah'ı kaldırıyorlar şeyden, ölüden.
Kanka ya konuşma şöyle ya yayında.
Away they go again.
Ya aga valla.
Half is underway here.
Bu adamın hiç akıllanması yok.
Oh, that's a really good run.
Daha geldi. Ilık.
And collected finally.
Abi ananı s-
Think about.
Şeker.
And
Oğlum lag girdi bir daha çıkacaktım ya.
Ya he lag girdi.
Oğlum valla lag girdi ya.
Lan.
Ya amma sen ne yapıyorsun ya?
Abi hepsini oynatıyor kanka ya. Bu çok...
Geç koy.
Lan hepsini oynatacaksan git kariyer yap ya.
that's excellent defending following the cross.
Aynen öyle kanka. Pro Clubs'ın mantığı budur.
And back with Kim.
Sanki.
O, o top çok zor.
Ah!
And a throw in it's going to be.
Bir tık ucundan fazla gitti.
Oğlum hepsini oynatması bence daha iyi bu arada ya.
And
Defans yapamıyor adam.
Değil kanka, ne alaka?
Defans yapamıyor ki kanka.
Ya hayır kanka yapıyor.
oh, that one has promise.
Nasıl yapamıyor abi? Yönün hepsini tutuyor.
İki tane sağ sol, iki tane sağ sol çekin kanka. Şey geçiyorsunuz yani. Bence daha iyi.
And he might cross it here.
Yok, offside.
Ananın amına koyayım.
And a goal! In the lead again!
Şaka mı? Gene dinleyeceğiz şimdi.
Fully deserved!
Ya.
Abi hadi kendinize gelin beyler lütfen hadi ya.
Let's see this again, because the delivery into the box couldn't be any better.
Abi abi top kaptırıyorsunuz ikinci yarı başladığından beri.
Played into just the right area, and the movement is good, making for a comfortable finish.
Kim kaptırdı abi? Ben bir karşı
Sen?
It's a really great goal.
karşı kaldım bir tane. Oğlum onu da kendim koştum ya topu alıp.
Well, the game has been restarted.
Yapmayın beyler.
three two here. Well, that's wonderful attacking play.
Ammo kaptırıyor amına.
Electing to cross into the centre.
Ah be!
Ananı ya, ananı ya.
Ulan Emre dışarıdaydım abi.
Miles with that one, and a goal kick will ensue.
Çıkarsaydın gelişine zıbanırdım oraya.
Dokundun ona. Ah.
Aga bir altmış dört boyunla.
Bir şey olmaz.
And back now with Cristiano.
Offside.
Oh, in with a
Offside.
Offside yok.
Nasıl yok abi?
Allah'tan geri çekti salak.
Yani Keleşi offside'lerim beni bitiriyor zaten şeker.
Biz olsak offside verir amına.
And back with Kim.
Ya kanka.
Pardon beyler.
It is to be a throw-in.
Parmağım kaydı.
Harman. Aha.
Uh, plays with a positional sense that is second to none.
Oğlum bana at bana.
Ya
Oraya verdim zaten
Emre
senin bok
de
tıkla, tıklasana
gibi
veremedi ki.
be. Tıklasana be sağa.
The defenders know you can't really allow space like that.
Ganatacaktım ya versin.
Gidelim.
nereye atıyorsun amına?
And clears the danger.
Maç bayağı göt başta aldı maçta şu an. Her şey olabilir.
Vallahi öyle. Dominasyonu kaybettik.
Yeme yeme lütfen.
And still danger here.
Offside. Anca bu offside.
E
For the offside
Bırak da şunu sikeyim.
çünkü gördün amına.
flag.
Amına koyayım çocuğu. Abi
Beyler sakin
thirty minutes
offside.
hadi sakin beyler hadi top bizde kalsın hadi.
Lan şu kanat.
And nicely over the top.
Belki atmıyor bu.
Ya Aziz sen sağ kanatsın ya.
Bodies
Ne bileyim amına buraya
Abi ne
forward and the
geldim bir anda ya.
yapıyorsun?
break looks on.
Lan ne yapıyorsun ya? Kapat şu kapıyı.
<laughs>
And they have possession again.
Ah alamadım ya.
Ben daha ne yapayım ya.
Promising sequence.
Nasıl daha ne yapayım? Sol kanattasın ya.
Cross could be useful.
Harbiden sen
And just wide.
Ben
Kanka top
abi
anlamıyorum.
gelmiyor. Topu
A really
adamların
E
almaya geliyorum.
kapısını
gelir
Prese
nice
aga.
geliyorum.
goal.
Sanki bize geliyor.
Prese geliyorum. Yardıma geliyorum.
Oğlum hücumdayken üç adam sol kanattaydınız.
And the challenge crisp and clean.
Nereye yardım?
Ih!
Well, not smooth,
Geçmedi.
Evet, sen şu boynu uzat da biraz.
but fiercely competitive in midfield.
Şık şık.
Trying to open them up.
Top, top atamıyor.
yedik amına.
And he's chipped it out.
Kale var ya çıkmayacakları çıkartıyor ha.
Abi ilk, ilk yarı çok iyi oynuyorduk biz ya.
Somehow reaching it.
Aga bir şey oldu bize ya.
Playing it in. Well, thank goodness for the goalkeeper.
Well, they're calm now, but that initial save was absolutely
Ay senin indireceğin topu sikeyim.
Alan alamadım.
magnificent.
<laughs>
Brilliantly blocked.
Hadi yürüyün.
Tıkladım.
Hadi şeker. Bu oldu.
Yürü kanka.
Distributing it well.
Ya kaleciden de alamam be oğlum.
Hadi ah be.
Did his job.
Kaleciden nasıl alayım ya?
Oğlum yerden atsan önüme benim ya.
Well, we have twenty minutes left in this game. That's a good ball.
Abi şu lavayı oynamamız lazım.
Hadi beyler hadi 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 geliyor geliyor geliyor.
It's a neat move.
Yapma.
İndir arkaya.
Very effective pass.
Ah.
Ay. Ah siktir ya.
Hop dön geri. Lan!
Ne yapıyor stoper?
Now, can they hit them on the counter?
Anladım.
Abi bizim son, son paslar ne böyle ya?
Onto something positive, but it faded away.
Eyvah.
Now, decent position.
Adam bak bizim beşliğimizden geçiyor.
Rezalet.
Şaka mı bu?
And the cross goes in.
Bu ne kanka?
Well, opportunity to extend their advantage.
Nuri.
Squandered.
Well, what a chance that is. He should have scored there.
How about the cross? It comes to nothing in the end. And a good challenge to bring that attack to an end.
Abi amına koyayım. Heh. Vur.
This could level it.
Kanka vursana.
Ayağımdan aldın kanka topu.
Lan vur.
Tremendous defensive stonewall.
Oğlum vursana amına koyayım. Nasıl aldım ya?
Çıldıracağım şimdi, çıldıracağım.
Abi kafayı yiyeceğim amına koyayım.
Ayağımdan <laughs> ayağımdan aldın.
Lan nasıl aldım?
Deli gibi ileri geri sallanıyorum artık.
And the Lions in a dangerous position, potentially.
Hiçbir şeye basmadım ya. Ay amına koyayım tüm talihsizlikler.
Managed to get it out of there.
Kanka yapı var ya. Yapıyı nasıl yeneceksin ki amına?
Hadi abi lan o.
Could be a chance to break here.
Ammo atacağım pasın amına koyayım reis.
And the counter-attack came to nothing.
Sol kanatta oynuyor. Yarram gitsene. Abi çıksana.
Be <laughs> götümden soluyorum beyler, siz devam edin.
Five minutes remaining, and one thing is
Kale ne
Kale açıl kale.
certain.
<laughs> Kale vur oğlum.
yapıyor?
Kale. Bak bizim bizim bizim.
Still close. Well, straight out of play by the goalkeeper, and it'll be a throw-in.
Nasıl ya?
Really clever pressing.
<laughs> Aziz baba.
Has eyes for goal.
Gol amına koyayım gol. Ha.
Lan ne oluyor?
Lan kale senin amına koyayım kale.
Abi asist oldu ya, şaka mı?
Oh, and a wonderful stop. But now we see that the offside flag has gone up. And back with Kim.
Ya hoca bu ne ya?
Abi ya hepsini yönetmeyin. Gay misiniz?
Vallahi aga ya.
Promising pass.
Top musunuz?
<laughs> İkisi de.
Aga adam yayını yayını izliyormuş.
Cleared away comprehensively.
Ne diyorsun ya?
Onun ben anasını.
Plenty of support here.
Abi.
Lan abi İsa.
Fine reading of the situation.
Ama
Gitti son atak da gitti.
Ya bende bir şey yok. Adam
Ya ne sende bir şey yok.
Continues his run.
Pas versin diyorsun.
He's going to have a go here.
Bitirmeye
Beyler
Hadi beyler.
oynuyorlar.
Hadi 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 hadi.
uzun Emre Emre'nin etrafını toplan.
Try your luck from that sort of
Emre'nin etrafını. Toplan Emre'nin etrafını.
Toplan toplan.
distance.
Well, I have to say that was a really good effort.
Top iste top iste top iste.
He struck it so cleanly.
Ama yapmayın bunu.
Intercepted it.
Orospu çocuğuna bak nasıl uzun oynuyor.
Bas abi. Senin amına koyayım köpek.
Aziz aldın.
Aha.
Now
Bak bak korkaklıktan her yere uzun vuruyorlar.
Abi adam top bu çocuğu ya.
And.
Orospu çocukları sizi.
Korkaklar abi. Korkaklar abi.